Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz Allah'a şükür. Bugün sizlerle mutfakta zaman geçireceğiz. Mutfakta hamur işleri, salatalar, işte poğaçalar yapacağız hep beraber. Kekler, <laughs> börekler, her şey yapacağız bugün inşallah. Misafirlerim gelecek, onlara hazırlık yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben Migros'tan tencere takımlarında indirim vardı. Çok beğendiğim tencereler vardı. Ben de bekliyordum bunların düşmesini zaten. Bunları aldım. Bir tane böyle tencere aldım ama çok o kadar ağır ki granit bu. Taş. Çok ağır. Markası da öyle. Çok hoşuma gitti duruşu. Bir tane böyle tepsisini aldım. Bu da bayağı bir ağır granit tepsi. Lazanya, işte makarna. Çoğunlukla ben lazanya için aldım. Böyle kare tepsiler lazanya için güzel oluyor. Bir tane şöyle mangal, tost, işte et kızartması için tavasını aldım. Migros'un kendi yani markası. Ama çok ağır yani. Bir tane şöyle küçük yumurta tavasını aldım. Bir tane de böyle aldım arkadaşlar. Bunu her şeye kullanıyorsunuz. Her çizik sandım ama değilmiş tozu. Daha yıkamadım çünkü. Bunda pilav, işte her şey güzel oluyor. Sebze. Her şey yapabiliriz. Kapakları kapaksız satılıyor. Ama benim buna uygun kapağım var. Almıştım. Migros'un markasından gene. Çok kapak almaya gerek yok yani. 2-3 tane kapak yetiyor. Zaten ocağın üstünde de fazla bir 3 tencere kullanabiliyorum. 3 kapak da yetiyor. Fazla tencere kullanamıyorum. Böyle bu şekilde tencerelerim. Çok hoşuma gitti. Duruşu falan güzel. Böyle. Sizlerle beraber güzel güzel yemekler yaparız artık. Hep beraber.
Bir de şunları aldım arkadaşlar. Bunlar da çok hoşuma gitti benim. Böyle ikili tava gibi. Ama bunlar ocağın üstünde olmuyor tahminim. Fırın için. Fırında melemen falan yaparım diye düşündüm. Kahvaltılık için. Veyahut da kaşarlı domates, melemen, sucuk, kaşarlı sucuk. O tarz şeyleri yaparım. Kahvaltıda ortaya koyarım diye böyle iki tane aldım. Pembe aldım çünkü benim pembe tabaklarım da var da ondan takım olur diye düşündüm. Bu da ikili bir şekilde düşmüş. Düşmüş mü? Yani ya bayağı yani uygun fiyatı. Hem güzel, fırında da kullanılıyor. Yani tanesi 5 liraya falan geliyor. 5 franga. Bir de şöyle aldım ben. Peynir, kahvaltı set olur diye düşündüm. Kahvaltılık zeytin, peynir falan koyarım diye. Bunları da arkadaşlar kapaklı bunlar. Ben bunlardan kullanıyorum. Şöyle kapaklı tiramisu, işte sütlaç, sütlü tatlıları yapması için aldım ben bunları. Bunlardan bende vardı 8 tane, bir 4 tane daha aldım. Misafirim gelince kapaklı kapaklı hem dolapta, buzdolabında güzel oluyor. Hani sütlü tatlılarda buzdolabında koku çekiyor ya. Onun için böyle kapaklı kavanoz al. Kavanoz değil yani, reçellik gibi özel tatlı için bu fırına da giriyor tahminim. Spangale falan yapması için de burada tiramisu yapmışlar. Ben sütlaç için işte kullanacağım. Püskül tatlısı yaparım, sütlaç yaparım, tiramisu yaparım. Ya tabak, yemek yapmayı çok sevdiğim için tencerelere, tabaklara çok özen, yani hoşuma gidiyor. Alıyorum ya. Tabii ki de hüzüyle almıyorum. Eskiyor. Şimdi tavalarım vardı benim kullandığım. Onlar eskidiği için onları elimden çıkartacağım. Bayağı bir çizildiler. 2, 3, 4 tane tavam var öyle kullandığım. Çizildi bayağı. Onun için onun yerine bunları aldım. İşte. Teflon yani. Sonuçta onlar teflondu. Teflonlar çabuk çiziliyor. Bilmiyorum, granit ilk defa kullanacağım ben de. Nasıl olduğunu bilmiyorum. İnşallah çizilmez. Bulaşık makinesine falan koymam da.
Öyle. Bulaşık makinesine koyunca çabuk eskiyor. Granit, teflon tavalar bulaşık makinesine girdiği zaman mahvoluyor. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. Elinizde yıkayın kaldırın bence. Bu da çok güzel. Bu da bayağı bir ağır. Böyle. Güzel oldu ya. Öbürküleri çıkartacağım dolaptan, bunları yerleştireceğim. Böyle bu şekilde. Fırına patates baharatladım. Bunları atayım da fırına. Okuldan gelecek biraz sonra çocuklar. Bugün oğlum böyle hazır yiyecekler istedi. Biraz da bu aralar sağlıklı besleniyor. Ben de dedim ödül olarak dedim hazır. Yani kendim de yapıyorum da arkadaşlar. Daha güzelini yapıyorum hatta. Bugün alışverişte olduğum için hazır. Anne dedi pizza istiyor canım dedi. Tonlu pizza dedi. Dedim hadi patates pizza olsun. Hazır aldım bugün ama kendim daha güzelini yapıyorum yani. Zamanım olmadığı için biraz işlerim yoğun bu aralar. Yoğunum yani bayağı bir. Evde, dışarıda doktor işlerim falan bayağı bir işim gücüm var. Zamanım olmadığı için hazır aldım. Bunlar da güzel oluyor. Şeyde pişireceğim ben bunu. Taş fırın, benim taş fırın ocağım var ya kapaklı, onda pişiriyorum. Çok güzel oluyor. Aynı hazır dışarıdaki pizzaların tadı gibi aynı. Yani hazır da yapsanız aynı dışarıdan alınmış pizza gibi oluyor. Tabii kendi yaptığım daha güzel oluyor. Böyle bugün dedim hazır yiyecekleri arada haftada bir gün hazır yiyecek yapıyorum ben arkadaşlar. Çünkü biz de dikkat ediyoruz yediğimize içtiğimize. Her gün böyle hamur işi falan yemiyoruz. Sağlıklı beslenmeye dikkat ediyoruz. Dedim bugün ödül olsun. Yani akşamları hafif şeyler tüketmeye çalışıyoruz. Böyle hamurlu şeyler de canımız isteyince ben genelde gündüz öğlen yemeğinde yapıyorum. Akşama kadar hem yakıyoruz, hareket ediyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Dedim bugün ödül günü olsun hepimiz için. Böyle hazır düşündüm. Bir de salata yaparım. Ayran da var. Bir de arkadaşlar ben şu çıt çıtlı poşetlerden kullanıyorum buzlukta. Çok rahat oluyor. Bunlar da indirimde miydi bilmiyorum. Normal fiyatı mıydı? Çok kullanışlı oluyor. Ikea'dan da alıyorum.
Çok buzlukta hem koku dışarı çıkmıyor. Mesela sucuk falan koyduğumuz zaman buzluğumuz kötü bir koku oluyor. Böyle çıt çıtlılarda koyduğumuzda peynir, işte sucuk koyduğumuz zaman buzluğa kokuyu dışarıya saçıyor. Peynir de kokuyu içine çektiği için peynir tarzı da ben koyuyorum buzluğa. O yüzden böyle çıt çıtlı poşetler kullanıyorum. Hiçbir içine koku çekmiyor. Tertemiz hem düzenli gözüküyor buzlukta. Bunları bir yerleştireyim de ben. Mutfak karıştı. Hadi görüşürüz gene. Bir yerleştireyim ben bunları. Bu da benim taş fırınım. Çok kullanışlı arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. İyi ki de almışım dediğim ürünlerden birisi. Gerçekten çok kullanışlı. Hadi pişsin bakalım. Gerçekten taş fırın lezzeti veriyor. O kadar diyebilirim yani. Dersiniz ki pizzacıda yiyorum. Hadi bakalım. Devam hazırlıkları. Pişmiş hali de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Keseceğim biraz sonra. Bu vejeteryan pişmiş hali de böyle oluyor. Bakın çok güzel. Patatesim de pişti. Öbürleri de pişmek üzere. Ben masamı hazırlayıp bu şekilde hazırlayınca da gösteririm size. Bakın arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Gördünüz mü? Ha, muhteşem bir makine. Bu şekilde biraz daha pişsin. Masamı hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde. Hadi bize afiyet olsun. Görüşürüz hadi ilerleyen saatlerde. Gün bize ne gösterecek bakalım. Hamur yoğurdum arkadaşlar. Misafirim gelecek. Taş fırında küçük pideler yapacağız. Böyle. Biraz poşetledim. Böyle daha güzel kabarıyor hamur. Poşette. Burada hamurum var. Burada da iç hazırladım. Akşamdan hazırlıyorum ben pidenin içini. Çünkü Sıcak sıcak hamurun içine girdiği zaman yapışmıyor hamur, cıvıyor. O yüzden akşamdan hazırlayıp buzdolabına koyuyorum. Donması lazım yani kıymanın pide yaparken. Maydanoz doğrayacağım bolcana. Yaparken de aşama aşama gösteririm zaten. Burada sarmam pişiyor. Fellah köftesi yapacağım. Patates salatası yapacağım. Börek yaptım ıspanaklı. Çekerim hepsini piştikten sonra arkadaşlar. Burada da poğaçalarım kabarıyor. Hazırladım. Dinlensin. Tepsi mayası gelsin, öyle pişireceğim. Bunun ben maydanozunu doğrayayım. Geliyorum. Pidenin içinde ne kullanıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar. Bol soğan doğradım. Yeşil biber, kıyma, 1 kilo kıymaya yarım kilo falan soğan doğradım ben. Bol soğanlı çünkü güzel oluyor. Ondan sonra yeşil biber, kırmızı kapya biber, istediğiniz baharatları hepsini çiğden karıştırıp çiğden, yani önceden soğanları falan kavurmuyoruz. Hepsini çiğden karıştırıp lahmacun içi gibi yapıyoruz. En son pişiriyoruz. Kısık ayarda yavaş yavaş. Bir parça da tereyağı attım ki donsun kıyma diye. Biraz yağlı değildi kıyma. Böyle bol maydanoz doğradım. Bu pidenin özelliği soğanı önceden pişirmiyorsunuz. Hani kavuruyoruz ya, hepsini çiğden koyuyoruz. Sonra pişiriyoruz. Ocağın üstüne koyup kısık ateşte pişiriyoruz. Domates sosu var bir tane. Kendi yaptığım domates soslarımdan. Çok güzel gözüküyor bakın. Bunu taş fırında yapacağım ben. Gösteririm yaparken de. Hadi aşamalarda görüşürüz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Üzerine yumurtaları sürüp makineme koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Bakın hiç akma olmadı. Akşamdan kıymamı dondurduğum için hiç akma falan yapmayacak. Aslında ben bunu fırında yapıyorum da şimdi ilk defa bu makinede deneyeceğim. Bakayım birkaç tane deneyeceğim. Güzel olmazsa fırında yaparım ama güzel olacağını tahmin ediyorum. Aşamalarını göstereceğim gene size.
Bu şekilde kızarıyor arkadaşlar. Devam. Of, çok güzel oluyorlar. Dışarıda aldıklarımızdan da güzel. Vallahi muhteşem. Mutfağımın dağınıklığına bakmayın. Çok güzel oldular. Böyle hazırlıyorum. Yumurta üstüne yoğurt, yağ yumurta sürüyorum. Sarmam da pişti. Toparlanınca açacağım gene hadi. Böreklerim pişti. Arkadaşlar. Sarmam. Böyle cam kaseye boşalttım. Patates salatası yapacağım. Poğaçalarım hazır. Kaşarlı poğaçalarım. Pidelerim. Of. Bayağı bir yapmışım. Ben de kendim yapınca yani kendimi kaptırıyorum. 40 tane yapmışım arkadaşlar. Olsun, yenilen akşam ben bunlar dinlensin, buzluğuma da atacağım. O yüzden bu kadar fazla çeşit de yaptım. Kalanı ziyan olmaz zaten, buzluğa atarım. Kalıbım çok güzel. Döküm çok beğendim kalıbımı. Ve kekimi de yaptım. Muhteşem. Kesinlikle yapıştırmıyor arkadaşlar. Bu döküm kalıplar çok güzelmiş ya. İlk defa deneme şansım oldu. Ve bu kalıbı bana hediye getiren Gurbet'e çok teşekkür ediyorum. Gurbet Kartal, çok teşekkürler. Her kek yiyişte seni hatırlayacağım canım. Çok teşekkür ediyorum bu güzel hediyen için. Çok güzel, çok bayıldım, bayıldım. Bir de çok ağır. Yıkaması o kadar kolay ki.
Kesinlikle yapışmadı bir de. Sıcak sıcak çevirdim. Hiç yapışma falan da olmadı. Buradan çok teşekkür ediyorum Gurbet Kartal.
Çaylar hazır. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Videomu açıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.